Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haftadan, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, katılda şovumuz devam ediyor. NBA kasası sisteminde videoyu çektiğim an itibariyle paylaştığım 3 kuponun tamamı kazandı. Nisan ayına harika bir giriş yaptık. Son olarak Golden State Warriors Utah Jazz 214.5 üst, Chicago Bulls Miami Heat deplasman 107.5 üst önerilerinden oluşturduğum kombine vardı ve kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Nisan ayında bu videoyu çektiğim an itibariyle NBA kasamızda son durumumuz, kazanan maç sayımız 6. Kaybeden maçımız yok. Kazanan kuponumuz 3. Kaybeden kuponumuz yok. Sizler de NBA kasası sistemine katılmak ve katılın daha fazla ayrıcalığından faydalanmak isterseniz NBA ile Euroleague özel, altın üyelik veya platin üyeliklerden oluşan paketlerden yararlanabilirsiniz. Tabii ki her paketin kendine göre ayrıcalıkları var. Altın üyelik ve platin üyeliğimizde aylık kasa sistemimiz var. Yine NBA kasası gibi günün paylaşımları, günün kuponları şeklinde. Orası da gerçekten kıymetli bence. Uzun vadede kar hedefiyle yola çıktığımız verimli bir sistem olacağını düşünüyorum. Katılın ayrıcalıklarından detayları öğrenmek isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen altında katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Linke ulaşamıyorsanız videonun altında sabit yorum olarak da bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videomuza geçelim. Fenerbahçe Beko Bayern Münih Euroleague'de önemli bir mücadele değil artık. Türkiye saatiyle 20.45'te başlayacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de çıktığı 25 maçta 9 galibiyet 16 mağlubiyet aldı. Rus takımları denklemden çıkmasaydı galibiyet sayısı 12 olacaktı Fenerbahçe'nin ve playoff yarışını hala veriyor durumda olabilirdi. Bayern Münih 25 maçta 13 galibiyet 12 mağlubiyet aldı. Gerekli olan 13 galibiyet sayısına şu anda ulaştılar ve playoff biletini ceplerine koyan son takım oldular. Peş peşe gelen koronavirüs vakalarının ardından maça çıkacak kadroyu bulamayan Bayern Münih, hatta bunun dönüşünde Panathinaikos'a farklı kaybeden Bayern Münih, Kızıl Yıldız karşısında ikili averajı da alarak tüm hesabı kitabı kapattı. Playoff'a kalan son takım oldu. Şimdi sıralama belirlenecek. Bayern Münih'in tabii ki eksik maçları var ve Barcelona ile eşleşmek istemeyeceklerdir. Barcelona ile eşleşmek doğrudan elenmek anlamına geliyor diyebiliriz. Çünkü artık Euroleague'de bu sezon Şampiyonluk hedefini en çok zorlayacağı sezon olacak Barcelona'nın. Geçtiğimiz yıl finalde kaybetmişken, bütçelerini iyiden iyiye arttırmışken bu yıl şampiyonluk hedefiyle yolda emin adımlarla yürüyorken onları elemek çok da kolay değil. Bu yüzden 8. sıradan kalacak takıma kolaylıklar diliyoruz. Fenerbahçe Beko'da Nando De Colo'nun sakatlığının ardından hücum opsiyonları yine azaldı. Jan Vesely sakatlıktan döndü. Fiziksel anlamda ne durumda? Çok iyi mi derseniz tabii ki %100'üyle sahada değil. Ama yine de Vesely de elinden geleni yapıyor. Çek uzun bu takımın, hatta Euroleague'in en önemli oyuncularından birisi. Her zaman bu şekilde. Bayern Münih'te Vladimir Lucic faktörü var. Lucic'in etkili performansları takımı sezon boyunca önde tuttu playoff yarışında ve Bayern Münih Trinchieri'nin teknik adamlığında, Lucic'in saha içi liderliğinde playoff biletini aldı. Fakat ben bu karşılaşmada düşük tempo, düşük skor bekliyorum. Fenerbahçe kolay kolay pes etmeyecektir. Evinde seyircisi önünde bu formalite maçını kazanmak isteyecektir. Bayern Münih ise bir şekilde galibiyet alıp 8. sıradan kendini yukarı atmanın hesaplarını yapacaktır. Kazananı kestirmenin bir nebze olsun güç olduğu bir karşılaşma. Keşke Fenerbahçe için bir iddia olsaydı hala. Nando De Colo oynasaydı hala biz de maç sonucu 1 deseydik ama bunu diyemiyoruz. Ben bu maçta iki takımın da hücumda zaman zaman tıkanabileceğini düşünüyorum. 154.5 bareminden alt denenebilir. Hamburg Towers Lietkabelis karşılaşması Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak bu mücadele. Hamburg Towers temsilcimiz Türk Telekom'un da olduğu Euro Cup grubunda 14 maçta 6 galibiyet 8 mağlubiyetle 7. sırada şu anda yer alıyor. Lokomotiv Kuban'ın organizasyondan men edilmesinin ardından Trento zaten bir galibiyette, onlar gruptan öncesinde de çıkmayı garantilemişlerdi. Slask'la çok rekabet edecek durumda değillerdi. Şu anda da rahat bir konumdalar. Yerleri, yurtları belli hemen hemen gibi görünüyor. Lietkabelis 14 maçta 8 galibiyet aldı. Onlar da ilk dördün hedeflerini yapıyorlar. Gerçekçi bir hedef mi? Bence bir tık zor. Çünkü Türk Telekom karşısında evinizde kaybederseniz, ki Türk Telekom son yıllara nazaran bence çok düşük bir kadro. Düşük kadrosuyla yer alıyor organizasyonda. Samet Geyik'ten 30 küsür sayı yerseniz, 32 sayı yerseniz ilk dörde de kalamazsınız Euro Cup'ta. Samet'e lafım yok. Samet iyi bir oyuncu tabii ki yerli rotasyonu için ama Euro Cup'ta bir karşılaşmada 32 sayı atabilecek potansiyelde bir oyuncu olduğunu ben düşünmezdim Samet'in. Umarız daha fazlasını yapar milli oyuncumuz tabii ki. Lietkabelis'in boyalı alanda sorunları olduğu aşikar.
Hamburg Towers çok tempolu oynayan bir takım. Bu maçta yüksek skora, yüksek tempoya yönelebiliriz. 163.5 baremi gayet tatlı görünüyor. Üst denenebilir. Alba Berlin Medi Bayreuth karşılaşması Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak. Almanya Ligi'nde bu mücadele Mercedes-Benz Arena'da oynanacak. Alba Berlin bu sezon Almanya Ligi'nde çıktığı 22 maçta 16 galibiyet aldı. Ulm'dan, Ludwigsburg'dan, Bayern'den ve Telekom Basketbol'dan bir hayli maç eksikleri var. Bu nedenle şu anda 5. sırada olmaları sizleri yanıltmasın. Medi Bayreuth ise bu sezon Almanya Ligi'nde şu ana dek çıktığı 27 maçta 11 galibiyet aldı. Orta sınıf takımlardan birisi. Playoff iddiaları çok yok. Çünkü orada 8. sıradaki takım, adını söylemeyeyim. 25 maçta aldığı 14 galibiyetle Göttingen. Beyrut 27 maçta 11 galibiyet alırken onlara nazaran bir hayli yüzdesel anlamda avantajlı konumda. Zaten Beyrut son dönemdeki peş peşe mağlubiyetlerle kendi elleriyle bu iddiasını ortadan kaldırdı. Alba nispeten rahat bir maça çıkacak. Artık Euroleague'de de playoff hedefleri kalmadı. Bayern Münih son bileti aldı. Ben bu maçta rahat bir mücadele bekliyorum. 160.5 bareminin aşılacağı düşüncesindeyim. Gelelim son maçımıza. PAOK Olympiakos. Türkiye saatiyle 17'de başlayacak. PAOK'un ev sahipliğinde Gipedo Arena'da bu mücadele. PAOK Yunanistan Ligi'nde çıktığı 16 maçta 7 galibiyet 9 mağlubiyet aldı. Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele ediyorlar ama çok Yunanistan Ligi için rekabetçi bir düzende değiller. Şampiyonlar Ligi'nde de bu sezon aslında baktığımız zaman erken kapattıklarını söyleyebiliriz. Temsilcimizi Galatasaray'ın olduğu gruptan çıkamamıştı PAOK. Yıllardır Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takımlar zaten. FIBA ile muhtemelen anlaşmaları önümüzdeki yıllarda da devam edecektir. Olympiakos 16 maçta 15 galibiyet aldı. Sadece Panathinaikos'a sürpriz bir şekilde kaybetmişlerdi ama rövanşta Panathinaikos'u yeneceklerini ve ben liderlik avantajlarını alacaklarını geri düşünüyorum. PAOK hücum opsiyonları çok çeşitli olan bir takım değil. Olympiakos'ta öncelik tabii ki Euroleague. Eğer Kostas Sloukas bu maçta oynarsa ben bu maçta alt denemeyi uygun buluyorum. 162.5 alt denenebilir. Neden olmasın ki? Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.